Operatörü kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni oyunumuz çiftlik oyunu Hay Day oynayacağız. Oyunumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Evet, Hay Day. Hay Day. Bağlanıyor. Yükleniyor. Evet, hala yükleniyor. Evet, başladı. Karya geldi. Vay be, Greg gerçekten çok yardımseverdi. Arkadaş çubuğundan komşu olarak daha fazla arkadaş ekleyebilirsin. Olur ama eklemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çiftliğimiz, bunları şöyle buğdayımız oldu. Helal olsun. Benim buğdaylarım. Arkadaşlar bir mağazaya girelim. Yok, burada hiçbir şey istediğim gibi olmadı. Ben şuna da şurayı tamamlasam heh, içim rahat etti ya. Evet. Şimdi biz arkadaşlar bu dört sıraya mısır ekiyoruz. Mısır. Hmm. Hala ekiyoruz. Allah Allah, biz buğday ekelim o zaman. Hop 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 hop. Tamamdır. Buğday oluyor. Şimdi biz buraya da mısır. Hop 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 hop. Evet, bizim burada komşumuz ne istiyormuş? Bir ekmek hemen olur efendim. Hadi bay bay. Evet. Ekmek yapalım. Yok, olmaz. Arkadaşlar bizim burada yumurta yaptılar mı bunlar? Yumurta yap. Aferin. Yapma. Yap. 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 on bir lira bize verdi. Tamamdır şimdi bu da arkadaşlar.
Bunu yaptım mı? Heh. Üç tane tavuk yemi yaptık. Burada ne oldu? Bakın arkadaşlar. Her şeyimiz var. Şimdi. Evet. Burası altıncı seviyede açılır. Biz buradan tavuklarımıza yem verelim. Hop hop hop. Tamam. Onlar yemeğini yesin. Tamam. Buradan ne diyor? yedi tane buğday okul için değil mi? Hmm. O zaman bunları verelim. Hadi bay bay. Arkadaşlar şimdi buğdaylarımızın olmasına otuz sekiz saniye. Mısırların olmasına üç dakika. Oha. Ne kadar sürüyor ya? Evet. Arkadaşlar etrafını kapatabilir miyiz? on liramızı da alalım. Evet arkadaşlar tavuk kümesini inek alalım. Ama inek altıncı seviyede. O zaman biz tavuk kümesini yenileyelim. Allah Allah. Hı hı. Üretim, fırın, ürünleri tamam anda ya. Şu anda bizim yapacağımız bir şey yok ve buğdaylarımız oldu arkadaşlar. Şimdi keseceğiz. Tam olsun. Evet. Alalım buğdayları. Alalım. Arkadaşlar böyle giderse mısır çok sürecek. Buğdaylarımız olsun arkadaşlar. Bir tane ekmek yapalım mı? Kaç? dokuz. Arkadaşlar şimdi buradan yine görev gelmiş. üç yumurta verelim gitsin. Bunlar yumurta atıyor. Yok hala atmaz. Başka sipariş var mı? dokuza yedi gelince onu da veririz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan yem yapmıyorum. Gördüğünüz gibi depolama yeri. Arkadaşlar çiftliğimiz çok güzel. Eğer oyunu beğenirseniz diğer serilerini de yapacağım. Ve altıncı seviyeye geçtik. Mö, buralarda bir ineğiniz olmalı. Haydi zaman oldu. Evet sonunda inek otla. beş inek için et. Ve nereye onu yerleştirelim? Arkadaşlar arkadaşlar. Hmm, bence burası güzel. Bir tane çiftliğin yanı. Evet. Bir inek lazım.
üç, dört, beş. Arkadaşlar onu da tam. Evet arkadaşlar bir şey değil. Bir de elmas yok ya. Ne basalım? İneği iyi beslersen otla sana besliyor. O da sana besliyor. Sorun. Peki mandıra da aldık biz mandıramızı ama daha yapılmadı. Var inek altında yok. Evet arkadaşlar biz burada Aa, aa yine buğdaylarımız oldu. Ya ben bu buğdaylara bayılıyorum. Bir kürek kazandık. Evet arkadaşlar yine buğday ekelim. Bize para getirelim. Ne kadar zenginiz arkadaşlar. Hmm. Kaç yumurta başka? Hı hı. İki mısır, iki yumurta, bir istiyor, bir ekmek. O zaman bir ekmek yapalım arkadaşlar. Bir ekmek. Ekmeğimiz yapılsın. Baş ekmek. İki tane de şey yaparız. O da oluyor şu an arkadaşlar. Mısırlarımız oldu. Evet. Arkadaşlar mısırımız çok var. Arkadaşlar şimdi bir tanesini mısır yapmayacağım. Evet. Hı. Bu buğdayımız elli beş tane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok eğlenceli. Bir sürü görev yapabiliyoruz. Burada ineklerimiz. Arkadaşlar ineklere biraz yem yapmamız lazım da soya fasulyesi lazım. Hmm, anladım. sekiz tane mısır. Arkadaşlar o zaman bizim ne yapacağımızı ben buldum. Arkadaşlar biz biraz daha çiftliğimizi büyütelim. Hmm.
Arkadaşlar birkaç internetini alabilirim. Tavuk tavuk tavuk. Hoppa. Tavuk hoppa. Tavuk. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu tavuklarımızı aç bırakmamamız lazım. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz olmuştur şimdi. Oldu. Ekmeğimizin olmasına daha var. Evet, biçim zamanı geldi. Alalım alalım alalım. Ve aldık. Arkadaşlar depolama yeri mi? Biraz büyütebilir miyiz? Depolamayı arttır. Yüksel. Hmm, neler lazım? Bir tane. O zaman arkadaşımızın yanına gidelim. Greg. Greg'den mağazadan eşya almamız lazım. Ziyaretin için teşekkürler. Unutma beni ya da arkadaş zaman. Greg'in çiftliği. Canım dostumuz. Bu parayı keşke bize versin. Biraz zengin olur. Evet. Arkadaşlar Greg. Greg. Heh. Arkadaşlar başka bir şey yok mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi depolamayı yükselt. Depolamayı arttır. Nasıl? Evet arkadaşlar. Ekmeğimiz oldu. Bir dakika. Bir elmas verelim. Ve ekmeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bu sipariş gitsin.
on beş lira yine kazandık arkadaşlar. Şimdi buraya da bunları ekelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.